Merhaba. Gönülden Örgülerde bugün sizler için yine çok kolay ve güzel bir örgü modelinin anlatımını yapacağım. Bu örneği başta bebek yelekleri, bebek battaniyesi, bebek hırkası ve bayan yeleği olmak üzere daha başka birçok projelerde de kullanabilirsiniz. Sadece 4 sıradan oluşan, kolayca akılda tutulabilen ve takip etmesi gayet kolay bir örnek. Ayrıca örülmesi de çok zevkli. Ben örneğe başlarken farklı bir ilmek atma tekniği olan ters ilmek atma tekniğini kullanacağım. Etek ucunu haroşa örmek istediğiniz yeleklerde haroşaları içeriden örmeyi tercih ediyorsanız bu sizin için ideal bir örgü tekniği olabilir. Eğer bu tekniği kullanacaksanız etek ucunun kasmaması için ilmeklerinizi bir numara büyük şişle atmanızı tavsiye ederim. Tabii bu teknikle başlamanız şart değil. Normal şekilde de ilmeklerinizi atabilirsiniz. Hırka, süveter ve yelek öreceklere tavsiyem etek ucu biyesi olarak lastik veya haroşa koymalarıdır. Çünkü etek ucu az da olsa kıvrılma yapıyor. Ben örneği etek ucu biyesi koymadan hemen kurmaya başlayacağım. Ama sizler öreceğiniz projeye göre altına haroşa veya lastik koyduktan sonra örneğe başlayabilirsiniz. Bebek battaniyesi örecek olanlar ise 5 diş haroşa örerek örneğe başlayıp kenarlarına da 5'er ilmek haroşa koyabilirler. Örneğin motifleri 10 ilmek kat sayıları ve 4 sıradan oluşuyor. Ben örneğin anlatımını 3,5 nolu şiş ve normal kalınlıkta bir bebek ipi ile 2 motif çıkararak yapacağım. 2 motif için bana 20 ilmek, bir tane ek ilmek, 2 tane de kenar ilmek olmak üzere toplam 23 ilmek lazım. Ve şimdi de örecek olanlara kolay gelsin diyerek ilmeklerimi atmaya başlıyorum. Buraya bir tane ilmek attım. Alttan giden ipim her zaman baş parmağımın üzerinde olacak şekilde tutuyorum. Üstten giden ipi de işaret parmağımın üstünden gidecek şekilde tutuyorum. Ve içerideki ipten girerek bu şekilde ilmek atıyorum. Bakın işaret parmağımı ipin altından geçiriyorum. İçerideki ipten giriyorum. Bu şekilde bir ilmek atıyorum.
İşaret parmağımı ipin altından geçiriyorum. İçerideki ipten girerek bu şekilde ilmeğimi atıyorum. Parmağımı ipin altından geçiriyorum ve içerideki ipten girerek bu şekilde ilmeğimi atıyorum. Parmağımı ipin altından geçiriyorum ve içerideki ipten girerek bu şekilde ilmeğimi atıyorum. Parmağımı ipin altından geçiriyorum ve içerideki ipten girerek bu şekilde ilmeğimi atıyorum. Parmağımı ipin altından geçiriyorum. Bakın alttan giden ip devamlı baş parmağımın üzerinde duruyor. Ve bu şekilde devam ederek 23 tane ilmek atıyorum. Şimdi örgüme başlıyorum. Ve bir sıra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Şimdi birinci sırayı gidiyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum. 3 ilmek düz örüyorum. 2 ilmeği örecekmiş gibi soldan sağa birlikte sağ şişe alıyorum. Geriye takıyorum ve yanındaki ilmekle birlikte üçünü düz örüyorum. 3 ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum. 3 ilmek düz örüyorum. 2 ilmeği örecekmiş gibi soldan sağa birlikte sağ şişe alıyorum. Geriye takıyorum ve yanındaki ilmekle birlikte üçünü düz örüyorum. 3 ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum ve son iki ilmeğimi de düz örüyorum.
Şimdi ikinci sırayı gidiyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Ve diğer bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Şimdi üçüncü sırayı gidiyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum. 3 ilmek düz örüyorum. Burada iki ilmeği soldan sağa birlikte sağ şişe alıyorum. Geriye takıyorum ve yanındaki ilmekle birlikte üçünü düz örüyorum. 3 ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum. 3 ilmek düz örüyorum. 2 ilmeği soldan sağa birlikte sağ şişe alıyorum örmeden. Geriye takıyorum ikisini de ve yanındaki ilmekle birlikte üçünü düz örüyorum. 3 ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum ve son iki ilmeğimi de düz örüyorum. Şimdi dördüncü sırayı gidiyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Ve diğer bütün ilmeklerimi son bir ilmek kalana kadar düz örüyorum.
Ve son kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Örneğimiz şu anda çıkmış durumda. Ama ben örneğin tekrar kuruluşunu, yani yukarı doğru devamını göstermek için örnek birinci sırayı bir kere daha tekrar edeceğim. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum. 3 ilmek düz örüyorum. 2 ilmeği soldan sağa birlikte sağ şişe alıyorum. Geriye takıyorum ikisini de ve yanındaki ilmekle birlikte üçünü düz örüyorum. 3 ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum. 3 ilmek düz örüyorum. 2 ilmeği örecekmiş gibi soldan sağa birlikte sağ şişe alıyorum. Geriye takıyorum ve yanındaki ilmekle birlikte üçünü düz örüyorum. 3 ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum ve son iki ilmeğimi de düz örüyorum. Bugünkü örneğimiz de bu kadar. Örecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.